Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize 2150 MyClub parası çekilişimiz dediğim gibi devam ediyor. Çekilişimiz arkadaşlar 28 Şubat tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan katılarak, yani kanalımıza abone olarak, videomuza like atarak ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirterek sizlere çıkma ihtimalini o kadar çok çoğaltabilirsiniz. Dediğim gibi çekilişimizde bir kardeşimize 2150 MyClub parası, bir kardeşimize daha 2150 MyClub parası satın alacağım. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Konami'nin yeni getirmiş olacağı kampanya hakkında, daha doğrusu ileriki günlerde getirmiş olacağı kampanya hakkında. Çünkü arkadaşlar %100 gelecek. Neden böyle emin konuşuyorum? Şimdi zaten göreceksiniz. 5. yıl kampanyası arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bu kampanya, daha doğrusu bu kampanyanın 1. yıl oldu, 2. yıl oldu, 3. yıl oldu, 4. yıl oldu. Bilmeyenler için tekrardan dile getiriyorum arkadaşlar. Bilenler zaten dediğimiz gibi biliyordur. Öncelikle arkadaşlar 1. yıl kampanyasından başlayacağız. 2017-2018 senelerindeki Konami'nin getirmiş olduğu kampanya arkadaşlar. Bu kampanya nasıl başladı? Hemen onunla başlayalım ve videomuzun sonuna doğru geçelim. Arkadaşlar kampanya PES 2017 Mobile'in, daha doğrusu adı üstünde PES 2017 Mobile'in çıkmasıyla başladı. Play Store arkadaşlar oyun çıktı. Oyunun çıkış tarihini zaten ilerleyen dakikalarda göstereceğiz. Bilmeyenler varsa Play Store'dan da görebilir arkadaşlar. Ayarlar kısmından uygulamanın çıkış tarihini, resmi yayınlanmış tarihini zaten dediğim gibi videomuzun ilerleyen dakikalarında da göstereceğiz. 2017'den 2018 serisi çıktığında arkadaşlar birinci yıl kutlaması olarak Konami hangi ödülleri vermiş? 2018'den 2019, 2019'dan 2020, 2020'den de 2021 var ve 2021 yılında herkese bedavadan bildiğiniz üzere İkon Ronaldo dağıtıldı. Onun için arkadaşlar bu senede başlıkta gördüğünüz üzere bedavadan İkon Ronaldo'nun dağıtılmasını bekliyoruz. Öncelikle arkadaşlar hemen şöyle geçelim. Zaten bol görsellerimiz var. Birinci yıl kampanyası arkadaşlar 2018 mobilde başlamıştır. Zaten <clears throat> Resmi bildirimi görüyorsunuzdur. Konami'nin resmi açıklamasıdır arkadaşlar. Resmi bildirimidir. Bu kampanyada, daha doğrusu 2018 mobilde arkadaşlar, 2017'den 2018'e geçişte arkadaşlar bizlere ne ödüller verilmiş, hemen bunlardan bahsedeyim. Arkadaşlar hatta facecam'i şöyle aldığımızda daha detaylı bir şekilde göreceksiniz. İlk başta Japon 3 yıldızlı yetenek avcısı verilmiş. Brezilya 3 yıldızlı yetenek avcısı, Japon tekrardan 4 yıldızlı yetenek avcısı, Brezilya yetenek avcısı. Yanlış bilmiyorsam 3. günde de arkadaşlar Fransa'nın 3 yıldızlı yetenek avcısı verilmiş. Böyle böyle arkadaşlar ilerlemişler. 5. gün, 6. gün, 7. gün, 8. gün, 9. güne kadar ilerliyor. Ödüllerimizi zaten görüyorsunuz. O zamanlar oyun İngilizceydi. Demek istediğim arkadaşlar, bu ödül her sene gelmiş. Bu sene de gelmesini bekliyoruz. Artık oyunun çıkış tarihiyle beraber. Şöyle baktığımızda da arkadaşlar ödül ne zaman gelecek? Zaten dediğim gibi ilerleyen tarihlerde zaten Konami'den de bir açıklama gelecek. Lakin bu videomuzu da ilerleyen dakikalarda göstereceğiz. Ödüllerde arkadaşlar bir tane Legends. Şöyle görüyorsunuz. Bir tane siyah top, bir tane daha Legends verilmiş. Ben hatırlıyorum zaten 2018'den beri oyun oynadığım için 2018. 17'yi oynamadım. 18. serisini oynadım, 19 oynadım, 20'yi oynadım, 21'i oynadım. Özledik cidden. Ödüllerde arkadaşlar %100 siyah top ve Kore efsaneleri vardı, iki tane %100. Demek istediğim arkadaşlar, Konami 1. yıl dönümünde herkese %100 siyah top, herkese %100 Legends top. O zamanlar tabi ikon da yoktu. Dağıtıldıysa ikinci yılında, üçüncü yılında, dördüncü yılında dediğim gibi neler dağıtılmış bilmeyenler varsa detaylı bir şekilde izleyip arkadaşlar öğrenebilir. İlk Legends'imiz, ilk efsanemiz Kitazawa arkadaşlar. Bunu bulmuştuk o zamanlar. Tabii ki de 2018, 2017, 2019 yıllarında güzeldi oyun. Bir diğer efsanemiz de arkadaşlar bir Japon efsanesiydi. Ve herkes arkadaşlar bir tane de bedava top açılımı olarak %100 siyah top verilmişti. Tabii o zamanlar top açılımı dönen toplardı. Gayet güzeldi. Tabii o zamanlar biraz canımız sıkılmıştı ama yeni top açılımını dört gözle bekliyorduk ama şimdi de bu top açılımını özledik vallahi. Yani en azından ben kendi adıma konuşursam özledim. %100 top açılımından da arkadaşlar Luis Suarez gelmiş. Bedava bir şekilde.
Birinci yıl dönümü kampanyamız bu şekildeydi. İkinci yıl dönümü kampanyasında bakalım Konami bizlere ne ödüller vermiş. 2018'den 2019 yılına geldik bu sefer de. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Konami'nin resmi bildirimini resmi açıklamalarıyla beraber göstertiyorum sizlere. Gullit, Batistuta, Recoba, Toldo, Kluivert, Samuel, Massaro gibi arkadaşlar efsanelerin içinde yer aldığı bir top açılımı getirmiş bedava bir şekilde. Görüyorsunuz. Yani Konami arkadaşlar bu Legends'leri her sene, bu sene daha çok değiniyor. Geçtiğimiz sene de değinmişti bildiğiniz üzere. Yani 2021 serisinde Legends'lere yani efsaneleri çok değiniyor. Zaten 5. yıl dönümü kampanyasında da söyleyeceğimiz gibi. İkinci yıl dönümü kampanyası biraz nasıl söyleyeyim az kampanyalı sürdü. Yani az ödüllü sürdü ama 3. yılda Konami biraz coştu. Arkadaşlar Bayern Münih kampanyası gelmişti. Ve herkese 3 tane top açılımı bedava bir şeydi. Yani bu da 300 MyClub parası oluyor. Inter top açılımı gelmişti. Bundan da arkadaşlar herkese 3 tane bedavadan top açılımı vermişti. Toplamda 600 MyClub ve Arsenal top açılımı gelmişti. Ondan da arkadaşlar 3 tane bedava top açılımı olmak üzere toplamda 900 MyClub parası arkadaşlar bedavadan gelmişti top açılımı olarak. Double Match Day gelmişti. Double Match Day'i bilmeyenler için hemen söyleyeyim. İki kat daha fazla kazanabileceğimiz ödül turnuvası arkadaşlar. Mesela bir maç day'den 100 MyClub parası kazanarak iki katı kazandığımızı düşünün. 200 MyClub parası. Bunu neden açıklıyorum? Konami uzun süredir bu kampanyayı getirmiyor. Onun için arkadaşlar bilmeyenler varsa açıklama gereksinimini duydum. Maç day'ler o zaman bildiğiniz üzere 4 tane falan geliyordu. 6 tane geldiği de olmuştu. Demek istediğim o zamanlar 2 tane, yani bu zamanlar 2 tane maç day'e bağımlı kaldık. 4-5 aydır da 2 tane maç day geliyor stabil bir şekilde. O zamanları cidden özledik maç day konusundan, kampanya konusundan. 2020'de de böyle bir kampanya bizleri karşılamıştı. Bedavadan 11 tane 5 yıldızlı yetenek avcısı da gelmiş. Gelelim 4. yıl kampanyasına, yani geçtiğimiz sene olan 2021 yılında olan kampanya arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz üzere Konami her sene bu kampanyayı gerçekleştirmiş aralıksız bir şekilde. Bu sene arkadaşlar %100 gelecektir. Yani Konami'den de resmi açıklamaları görüyorsunuz. 4. yıl kampanyada arkadaşlar Konami'nin resmi açıklamasını görüyorsunuz. Mobile getirmiş olduğu. Şurada zaten %100 garanti Iconic Moment Cristiano Ronaldo'nun arkadaşlar top açılımını resmi bir şekilde yazmış zaten. Dediğim gibi İkonik An serisinde.
Herkese %100 Cristiano Ronaldo'nun Juventus kartı dağıtılmıştı bildiğiniz üzere. Bilmeyenler varsa da öğrenmiş oldu. Şöyle de görselini göstermek isterim Cristiano Ronaldo'nun Juventus kartını. Demek istediğim arkadaşlar, Konami bu kartı bedava bir şekilde dağıttıysa 5. yıl kampanyasında da bedava bir ikon bizleri karşılayacak diye düşünüyorum ben açıkçası. Ki bundan bir önceki kampanyada, Lunar New Year kampanyasında arkadaşlar Konami herkese %100 bedava garanti bir şekilde ikon top açılımı ödüllü Iconic Moment Worldwide Clubs getirdi arkadaşlar. 5. yıl anniversary kampanyasında neden getirmesin? Konami'nin gene böyle bir resmi açıklamasında arkadaşlar böyle olacağını düşünüyorum ve gene Cristiano Ronaldo'nun, Lionel Messi'nin, Neymar'ın gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Sadece Cristiano Ronaldo üzerinde de kalmak istemiyorum ama Ronaldo'nun eğer ikon kartı bedava bir şekilde dağıtılırsa, eğer ki dağıtılırsa ben arkadaşlar Juventus kartının değil bu sefer Manchester United kartının dağıtılacağını düşünüyorum açıkçası. Hem Manchester United arkadaşlar Konami'nin partner takımı. Konami arkadaşlar Ronaldo ile de partner oyuncu olduğu için sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum ben açıkçası kampanya yönünden. Herkese yine Legends Worldwide Clubs'tan arkadaşlar iki tane top açılımı verileceğini düşünüyorum bedava bir şekilde. İçinde arkadaşlar Maradona'nın, Johan Cruyff'un, Zico'nun, Ronaldinho'nun yer alacağı bir top açılımı. Ki zaten Konami'nin her ödülünde de her kampanyasında da arkadaşlar stabilleşmiş bir ödül. 5. yıl özel kampanyada arkadaşlar Konami'nin herkese daha doğrusu giriş kampanyasının düzenlenmesini bekliyoruz ve herkes arkadaşlar toplamda 700 MyClub parasının kazanabileceği bir giriş kampanyasının da bizleri karşılayacağını düşünüyorum. Bir de arkadaşlar yanında toplamda 1000 e-futbol puanı kazanabileceğimiz bir giriş kampanyasının gelmesini bekliyoruz. Toplamda 5 gün giriş yaparak 100 e-futbol puanı, 6. gün ve 7. gün arkadaşlar 200-300 olmak üzere. Görselimizde arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Toplamda pardon 100 100 100 100 olmak üzere 400 500 600 900 e-futbol puanı var ama birkaç tane hata olduğundan dolayı 1000 e-futbol puanını tamamlayacağımızı düşünüyorum ben orayı. Iconic Moment Worldwide Clubs'ta arkadaşlar bir tane bedava top açılımının gelmesini bekliyoruz. Bu kampanyanın iki defa, daha doğrusu 5. yıl kampanyasında da gelmesini bekliyoruz. Nasıl Lunar New Year kampanyasında geldiyse Konami'nin kuruluş yıl dönümü demeyelim de, çünkü kuruluş yıl dönümüne özelde kampanya getiriyor. 27. yıl oluyor arkadaşlar Konami'nin bu seneyle beraber. Ona özelde bir kampanyanın gelmesini bekliyoruz ama mobilde arkadaşlar daha 5. senesi.
Gene arkadaşlar Casillas, Beckham, Beckenbauer gibi değil de farklı isimlerin olacağı bir ikon top açılımının bizleri karşılayacağını düşünüyorum. Eğer ki Legends Moment Worldwide Clubs, pardon, Iconic Moment Worldwide Clubs gelirse, dilimizde alışmış Legends'lere. Şimdi arkadaşlar oyun ne zaman çıktı? 2017 yılında çıktı oyun ama tam tarihi ne? Ay ve gün olarak Mayıs'ın 23'ünde çıktı arkadaşlar oyun 2017'ye. PES 2017 mobil olarak zaten çıkmıştı. İlk serisi 17 serisiydi. 18, 19, 20, 21 olarak devam etti. Kasım'ın 11'inde de son serisi yani 5. serisi de çıkmış. Hatta pardon 6. serisi de aynen bir sayalım hatta karışıklık olmasın. 17, 18, 19, 20, 21, 22 arkadaşlar. Aynen 6. serisi de çıkmış oluyordu ve 5. yıl dönümü kutlamasını da kutlamış oluyorduk. Yani ödüllerini almış oluyorduk. Ama arkadaşlar bu sefer de PES 2021 mobilde almış oluyoruz ödüllerini. 5. yıl dönümü kampanyasında arkadaşlar bu ödüllerin bizleri karşılayacağını düşünüyorum. Bedavadan Ronaldo'nun veyahut da daha doğrusu bir ikonun bizleri karşılayacağını düşünüyorum. 5. yıl kampanyasında da sizler de arkadaşlar Play Store'dan giriş yaparak Konami'nin oyunu arkadaşlar olan PES 2021 mobile kuruluş yıl dönümüne oyunun çıkış tarihini Play Store'dan veyahut da Apple Store'dan bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Geçmişten bugüne bizleri bir duygulandıran bir kampanyayı özet geçtik ve gelecek olan ödüllerden bahsettik. Bu arada şunu demeden videomuzu sonlandırmayacağım. Yeni dev MyClub parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz 28 Şubat tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde iki kardeşimize 2150 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında katılıyorumuzları kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmında katılıyorumuzları kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz arkadaşlar dediğim gibi 28 Şubat tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Bu kampanya arkadaşlar geçtiğimiz sene yani 2021 yılında Mayıs'ın 20'sinde başlamıştı. Gene Mayıs ayına kadar yani yazın güzel bir kampanyayla Konami karşımıza çıkmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar biraz erkenden bir bilgilendirme oldu ama Konami'nin %100 getireceği kampanyalardan bir tanesiydi. Artık eFootball 2022 mobilinde en kısa sürede çıkmasını bekliyoruz. İlkbahar aylarına da az kaldı. Mart, Nisan, Mayıs aylarına az kaldı. Hayırlısı olsun diyelim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.